Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Regular Show dövüş oynayacağız arkadaşlar. Seri olabilir. Biliyorsunuz Cartoon Network'te bir zamanlar çok ünlüydü bu oyun. Tamam. Böyleymiş, böyleymiş, tamamdır. Biliyorsunuz çok ünlüydü dediğim gibi. Ama artık çok fazla başlamıyor arkadaşlar. Neden çok fazla başlamıyor ben de bilmiyorum. De. Aha bir dakika. Ha doğru ya. Ha şöyle. Neden çok fazla başlamıyor ben de bilmiyorum. Seri olacak herhalde. Başka yani Zula ve S.K. Skill Special Force'dan başka bir serimiz yok. Yani bunu bir seri yapmamız lazım. Bu arada arkadaşlar özel gücümü kullanıyorum. Hazır mısınız? Aa, yapamadım, bir dakika. Şöyle ben biraz küçülteyim ekranı. Hı, evet. Bas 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 bas. Şş, lan sizin artistiniz ki mi? Şş. Lan seni öldüremedim mi? Ah! Al lan al lan al. Şu canı da alayım, ne olur ne olmaz. Bir dakika arkadaşlar, ben böyle bir şey geldi. Özür dilerim. Abi ya yanlış şeyi kullandım. Biraz da şöyle yapayım, siz de canınızı görün. Heh. Şurada böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada. Çok fazla iyi gözükmüyor. Öyle mi canım? Hı? Gel o zaman seni bir döveyim. Arkadaşlarını da döveyim. Görürsün he. Gelin lan. Daha bosslar gelecek arkadaşlar. Alın lan size. Alın lan. Alın lan hepinize. İşte öyle. Öyle yersiniz işte. Alın lan al al al. Bu arada arkadaşlar kamera gelecek. Yani bir yere koyacağım ve kameramız gelecek. Merak etmeyin. Şöyle hepsini böyle öldüreyim güzelce. Lan tabakçı bana bir tabak versene hele. Benim tabak yok. Tabak. Benim tabak yok. Bu arada arkadaşlar özel gücümüz dolmuş. Heh. Sizde özel gücümü bir söylerim. Abi ya yapam. Oha oha tövbe estağfurullah. Bu ne lan, tövbe tövbe. Oha oha. Sizin var ya hepinizin. Bu arada arkadaşlar takır tukur sesler gelebilir. Tane tane basayım şöyle o zaman. Hı. Aha şimdi bittiniz oğlum siz.
Evet, hepsini öldürdük. Oha. Aha bizim şişko geldi arkadaşlar işte. Bahsettim bu. Bu şişko bizim işte bahsettiğim. Lan o öldürdüm. Canını da alayım. Ve hazır mısınız lan? Hazır mısınız? Öleceksiniz hepiniz. Selam selam selam. Normalde arkadaşlar bu oyun bildiğiniz gibi iki kişilik oynanıyor. Normalde. Herkes iki kişilik oynuyor bazen. Bazen de tek kişilik oynuyor. Ben şu an tek kişilik oynuyorum. Yanımda arkadaşım olmadığı için. Ama eğer arkadaşlar Kadir falan gelirse onları da çekmeyi düşünerim. Arkadaşlar boşuna özel gücümüzü kullandık da. Oha oha. Arkadaşlar ben bunların hepsiyle nasıl baş edeyim? Heh. Ama ben baş ederim. Çünkü ben bir neyim lan ben? Fare mi öyle bir şey? Öl lan. Gördüğünüz gibi nasıl baş ettim ama. Vay o. Üçünü birden öldürdüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wow. Böyle öldürsünüz işte kankim. Siz de oynayabilirsiniz. Vay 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 vay. Wow. Selam. Senin ben sana aha iki tane şişko. Ben seni hepinizi öldürmek için şöyle bir özel gücümü kullanayım. Şöyle uç uç ah be. Çok fazla olmadı. Bunlar da daha bayağı varmış ha. Abi çok az canım kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu çok iyi şey yapmam. Aa burada cam var. Ben de bunu çok iyi kullanmam lazım falan diyordum ama canım varmış. Ne kadar da güzel konuştum öyle. Abi zaten bunlar bir şey değil ki. Şu da bir şey değil. Bu da bir şey değil. Bu da bir şey değil. Aha bu bir şey ama. Wow. Oh, öldürdüm arkadaşlar, düşerken öldürdüm son anda. Son anda öldürdüm. Ve abi daha varmış işte bizim şişko. Bu zaten boss'la direkt özel gücünle direkt kullansam bunu öldürmeye hemen ölecek zaten. Oha öldürdüm lan. Oha. Dam geldin lan. Öldü. Hepiniz öleceksiniz, anladınız mı beni he? Umarım anlamışsınızdır.
Öl lan. Sen de öl. Sen de öl. Bu arada arkadaşlar ben Red Ball 4 Volume 1'de daha yeni aklıma geldi. Bölüme 1 yazmışım. Volume yazacağım. Bu arada ben Red Ball 4 Volume 1'de arkadaşlar demiştim ki bir tane MNF Tutar diye bir çocuk var. Onun çocuğun hiç görüntülenmesi yok demiştim. Bunun için çok özür diliyorum kendisinden. Benim sınıf arkadaşım. Arkadaşlar bu arada benim kapak resmimde bildiğiniz gibi bir tane çocuk var. O kim benim de, o da benim sınıf arkadaşım. Öyle. Yani Eymen'i seviyorum. Öyle. Yani öyle. <laughs> Yani daha ne diyeyim arkadaşlar ben size ya. Sen o tabaklar bana gelirse. Tabaklar bana gelemez. Senden de. Boss. Aha boss. Bu önde. Abi bu boss çok zor arkadaşlar ya. Biliyor musunuz? Oha. Bu şişkolar da geldi de. Vay. Lan bu gerizekalı mı? Ölün lan, ölün lan, ölün. Oha. Arkadaşlar bu arada oyun 3 bölümden oluşmakta. Ve bu arada ben öleceğim ha. Öldür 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 öldür. Zaten arkadaşlar oyunun kaderini belirleyen mücadele bu. Allah'ın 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 Allah'ın. Abi arkadaşlar şu çok zor ya. Daha bunun çok zorları da var da. De bu bosslar iki kişiyle daha güzel. Aa öldüm. Bir daha başladık. Hadi lan abi, hadi ya. Hadi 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 arkadaşlar. Hadi biz bu boss'u öldürürüz. Arkadaşlar şimdi ben bundan kaçmam lazım. Tek yapmam gereken o. Özel gücüm gelene kadar arkadaşlar. Aha geldi zaten. Özel gücüm de geldi şöyle. Gerçi gelmedi de. Abi kaç abi, abi kaç abi. Alta kaç ha. Yukarı kaç. Alta kaç, alta alta. Aha gelmiş arkadaşlar özel gücüm. Öleceksin lan, öleceksin öleceksin. Boşuna şey yapma. Şş, sana diyorum sana. Şöyle yukarı çıkayım ben şunları böldüreyim arkadaşlar. Çünkü böyle hiç olmayacak. Arkadaşlar geldi. Abi ya özel gücüm boşa gitti. Arkadaşlar özel gücüm boşa gitti ya. Allah'ım Allah'ım. Abi özel gücüm yine mi gitti? Lan. Lan arkadaşlar çok korkuyorum ya. Arkadaşlar şu an o abi kaç abi, alta kaç abi. Evet hadi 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 öldüreceksin. Yes be. Boom boom boom. Öldün lan, ne oldu? Yahoo!
Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şöyle ben bunu bitirdim. Men diyelim. Level 2'den devam edeceğiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir daha başlatalım oyunu, size de görüneceğim. Böyle başlıyor. Neyse arkadaşlar, biz videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.